Evet, soğukta uzama deney cihazımız. Şu anda eksi on beşi görüyoruz. Evet, numunemiz, numunemiz hazır. Bağlı. Evet, sürücümüz çalışıyor. Hız ayarımızı buradan yapıyoruz. Şu şekilde. Evet. Şu anda çekiyor. Koparttı. Kopunca bırakıyoruz. Şu şekilde. Burada şeyimiz var. Sürücümüzün kontrol panosu. Evet, şöyle bir burada basit bir panomuz var. Dediğim gibi şöyle kapatıyoruz. E, yönler belli zaten. Çekme, geride geri gelme yönü. Görüyorsunuz, geri geliyor şu anda. Evet, ileri gidiyoruz. Az önce koparttı zaten ürünü. Şöyle kayıştan da görüyorsunuz zaten döndüğünü. Şu şekilde çekiyorsunuz. Koparttığında bırakıyorsunuz. Evet, yani özel bir kabine aldık e, burada. E, içine özel yine muhafaza ettik sıcaklık olsun diye. Motor soğukta olunca biraz sıkıntı oldu. Gerçi eksi on beşte çalışır diyor motorumuz için ama yani yine biz güvenlik önlemi olarak şey aldık. E, harici daldırma buraya şey koyduk. Şu an yine bakıyoruz eksi on beşte e, on dört nokta dokuz on beş oluyor. Evet, testimiz bu şekilde. Burada şöyle göstermem gerekirse. Burada yine kullanma, e, cihazın kullanma talimatını astık. Bu şekilde.